Size neden para veriyoruz? Vazifeniz bayramı adım adım takip etmek, korumak değil mi? Utanın be! Allah'ın köylüsü ikinizi de atlattı, elini kolunu sallaya sallaya koca şehirde dolaşıyor.
Şey, biz sandık ki...
Ne sandınız? Ne sandınız? Ne sandınız? Otlamaya, çayıra mı çıktı sandınız? Nereye? Nereye gitmiş olabilir? Sen de düşünsene biraz!
Bilmem. Benden kasa odasının anahtarını aldı. İstanbul'u gezmek istiyorum.
Ha, gördünüz mü? Ya soymaya kalkarlarsa? Ya kaçırırlar da fidye isterlerse?
Eyvah! Gitti bizim paralar!
Ya.
Bizim paralar da gitti.
Ne yapacağız?
Hemen Bayram'ı bulmamız lazım.
Evet, bulmamız lazım. Gitme ihtimali olan her yer aranacak. İstanbul kazan biz kepçe her yere bakılacak. Hayatından, servetinden biz sorumluyuz. Yürüyün, yürüyün muhasebeci bey.
İnşallah denize düşer, geberir gider. İnşallah, biz de bayram ederiz.
Bu gidişle bayram bize edeceğe benziyor.
<laughs> O herife hiçbir şey olmaz. Olan bizim paramız olur. Görmediniz mi? Herif cin gibi cin! Of!
O adam kolay kolay gebermez baba. Bu gidişle bizi bile gömer.
Bir dakika. Bir kazaya kurban gitse?
Nasıl yani?
Bilmem ama mirasa konmak için onun ölümünü beklemek çıkar yol değil.
Aha, haklısın.
Haklısın.
Ee, evet.
Şimdi hiç şüphe uyandırmayacak bir kaza sonucu ölmeli. Evet. Evet ama nasıl bir kaza?
Buldum!
Neyi?
Çareyi. Ölmesine gerek yok. Düşünün. Babasının ruhu gelse, Bayram, oğlum, paraları akrabalarına dağıt, onların ahını alma dese.
Ay anneciğim çok korkunç.
Ay, ben de çok korktum.
<laughs> İyi. O da sizler gibi korkarsa, paralara konduk demektir. Bundan böyle anca beraber, kanca beraber. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Anlaştık.
Güzel. İşin idaresi bende.
O züppelerin yüzünden ağız tadıyla bir yemek yiyemedik ya.
Bu da iyi, boş ver.
Ne güzel karıştırdım ortalığı ama, değil mi? <laughs>
Sen hep böyle misin?
Nasıl yani?
Kızınca.
Kızınca barut gibi olurum. Köyde herkes bana abi der.
Köyden ne zaman geldin?
Daha yeni. Şu miras işi için.
Ne mirası?
Ha. Sana anlatmadım değil mi? Hani geçenlerde ölen şu meşhur milyarder Hilmi Tok var ya. Ben onun oğluyum.
Ha, öyle mi?
Öyle ya.
Ama laf aramızda keşke şu mirasa konmasaydım.
Neden? Herkes zengin olmak ister.
Ama ben rahatsız oldum. Herkesin gözü paramda. Para, para, para. Sanki kefenin cebi var. Allah'tan karşıma senin gibi biri çıktı. Temiz süt emmiş biri. Tanıştığımızda zengin olduğumu bile bilmiyordun.
Ben de insanım. Benim de yanlışlarım olabilir.
Hatasız kul olmaz ama... sen başkasın. Paramda gözün yok.
<laughs> Öyle deme. Bak, mirasından ilk nasibi ben aldım. Bir güzel karnımı doyurdum.
Aferin kız, bayıldım sana. Yarın da buluşmaya ne dersin?
Kabul.
Burada, sabah saat onda.
Burada.
Harika! Resimler bir harika! Aferin sana güzel kızım. Bütün gazeteleri atlattık. Tirajımız rekora çıkacak.
Ya bulduğum isim nasıl? Çarıklı Milyoner.
Harika! Bravo! Sen bir dahisin. Çarıklı milyoner. Ortalık birbirine girecek. İşe devam.
Aa, ama beni kovmuştunuz.
Şımarma! Hadi aslan kızım benim, peşini bırakma herifin. Hadi bakalım. Alo? Yazı işlerini bağlayın bana. Baskıyı durdurun, nefis bir haberim var.
Hadi, hadi çabuk yavaş ses etme. Hadi, öbür bacağını da kaldır, çık üstüme. Ha, çarşafı getir, çarşafı. Ha, çabuk çabuk. Ha,
Çek, çek ucunu, çek, çek, çek.
Nasıl hortlağa benzedim mi?
Ay çok korktum, tamam. Sanki ben korkmadım.
İyi öyleyse tamam.
Hadi Allah yardım. Hadi hadi. Ay.
O ne ya? Allah!
Oğlum Bayram, ben senin babanın ruhuyum.
Vay, yabancı değilmiş ya. Babamın ruhu, hoş geldin.
Evladım, seninle önemli bir konu hakkında konuşmam lazım.
Peki babacığım. Ama önce otur dinlen, bir yorgunluk kahvesi iç. Uzak yoldan geldin.
Ruhlar kahve içmez, sağ ol evladım.
Maşallah. Ne kadar uzun boyluymuşsun babacığım.
Öldükten sonra uzadım yavrum.
E derdin ne bakayım?
Vasiyetimde unutmuşum, mirasımın yarısını Cengiz'le Cemil'e ver yavrum.
Tamam, vereyim vereyim de.
Benim bu Cengiz'i pek gözüm tutmadı. Ona hiçbir şey vermeyip de mirasın yarısını Cemil'e versem olmaz mı?
Olmaz, Cengiz'e ver, o daha iyi adam.
Hayır, Cemile ver!
Cengiz'e ver, Cengiz'e ver, Cengiz'e ver!
Cemile ver! Cemile ver!
Yahu bir karar ver babacığım, hangisine vereyim? Şişkoya mı, zayıfa mı?
Şişko'ya ver, Cengiz'e ver!
Zayıfa! Cemile ver!
Bana ver, bana Cengiz'e ver, Cengiz'e!
Cemile ver! Bana ver!
Vay Cengiz Bey, babam senin sırtına binmiş ha?